Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir çağrı yapıyoruz. Şimdi ortalığı da aslında fazla karıştırmak istemiyorum ama güzel bir çağrı. Şimdi biliyorsunuz ki klasik dünyadan sonra Türk serverında klasik 2 açıldı. İlk defa iki klasiği aynı anda açtılar. Bu koronavirüsü yüzünden, yani aynı şeyde insanlar evdeyken canları sıkılmasın. Siz evdesiniz, ben çalıştığım için <laughs> yetişemiyorum gene. Neyse, girmeyelim o mevzulara. Şimdi bunun dışında bir de hani biliyorsunuz belli bir klan oyuncuları Amerika serverında da oynuyor. Hatta Amerika'nın dışında konuştuğum bazı ülkelerde oynayan oyuncular da var. Birkaç değişik ülkelerde. Gidemiyoruz tabii. Diğer dünyalarda acaba neler oluyor tam olarak ben de bilmiyorum. Zamanla belki bunlara da bakarız. Belki bunlardan da bize oyuncu çekeriz. Bizden de oraya gideriz. Turnuvalar yaparız. Gerçi İngilizcem yok ama İngilizce olanlar şey yapabilir. Araya ne derler, aracı olabilirler. Neyse. Şimdi şu Amerika serverına gireceğiz. Orada oynayan arkadaşlarımız var. Çoğunuz da biliyorsunuzdur. Şimdi Amerika serverında en sonunda bakın buradan giriyorsunuz. Yardımcı olayım. Yine aynı şekilde Türk serverına nasıl kayıt oluyorsanız birebir hepsi aynı burada. Yani bana nasıl kayıt olacağım falan diye böyle şey yazmanıza gerek yok. Birebir aynısıdır. Çok basit bir şekilde de kayıt olabilirsiniz. Zaten biriniz olduğunda da diğerlerine yardımcı olur. Aynı şekilde sayfa İngilizcedir tamamen. Ama buradan çeviriden Google Transfer'den Türkçe yapabilirsiniz. O da sizin bileceğiniz iş. Gerçi yapmanıza da gerek yok. Çünkü her şey aynı olduğu için <laughs> İngilizce de olsa fark etmiyor. Neyin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Şimdi biz burada 45'te oynuyoruz. 46'da biraz pire kasmıştım ama oraya da şimdi sallıyorum. Buradaki çağrı klasik 1 için arkadaşlar. Klasik 1 için. Ben size yine 45'i göstereyim isterseniz. Nerede olduğumuzu veya ne yaptığımızı. Video yükleme biraz ağır. Evet, 45'te de yine bakın yine aynı. Örsü var, bilmem nesi. Ana binaya gidiyorsunuz, ne basacağınız belli, bilmem ne. Ben burada sadece casus basıp arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Fazla ilgilenmiyorum buraya. Şu anda PK klanı birinci sırada. PK klanı da Türk klanı. Biz varız eşkiya olarak. Bir klan daha vardı herhalde. Öyle burada takılıyoruz. Ama bütün dünya bize düşman olduğu için ve çoğunlukla da burada da pire de hakim olduğu için yani güç yetmiyor bazen. Haritanın şekli bu.
Aynen. Biz buradayız eşkiya olarak. Arayı kapatık <laughs> her yerden. Her yerden düşman saldırıyor. Ne diyecektik onun haricinde? Ya bir şey kalmadı zaten. <laughs> Biraz, biraz cebelleşiyoruz. Şimdi bizim için önemli olan ne? Klasik dünya. Yani şu arkadaş. Şimdi klasik 1'e giriyoruz. O normal dünyaydı. Ve üye sayıları da 10 yani. Şimdi World Speed hızı 3. Bence gayet güzel. Şey hızı da 1. O da 10'a çarptığı için o da güzel. Şimdi Join Now yani giriş yapıyoruz. Ve evet aynı şekilde iki köy birden veriyor. Orada olduğu gibi. Acemi koruması 90 gün falan filan. Terminal. Evet, ışınlanma falan filan. Burada biz kendi arkadaşlarımızı bulmamız lazım. Zaten 137 dünyada zaten şu anda yeni katılım olduğu için giren kimse de yok kardeşim ya. <laughs> Ya arkadaş biz katılsak kim olacak? Eşkiya katıldı bakın. Şimdi en azından hani klasik dünyada oynamak isteyen olursa Amerika serverı için buraya klan olarak klanca gelebilirsiniz. Klan üye sayıları kaç kişi? Gene 10 kişi muhtemelen. Bakın zaten doldurmuşlar direkt. Ben de burada kendime analiz klanını kurarım yine. Zaten oynamayacağım. Öylesine takılacağım için. İyi kabul etmedi galiba. Evet. Ama klanımı da kurdum burada. Dediğim gibi buradan yapabiliyorsunuz. Elleriniz Türkçe bakın. Köyümüzün adını falan değiştirelim.
<clears throat> Kendimize göre ayarlarız burada. Oyunumuz tamam, bu kadar. Zaten benim zıpırlar gelir bana. Zaten bir klanız. Takılırız burada. Bakalım gelen olursa da zaten şu anda fazla kişi yok. Toplam 10 klan olmuşlar. Yani Amerikalılar ne kadar rehabet gösterir bilemem. Ama pire olmadığı için yani gayet sağlıklı ve güzel bir dünya. Burada da bir Türk klanı dünyayı kapatabilir. Veyahut da olmadı gelirsiniz birkaç kişi. Zaten şunlar herhalde muhtemelen Amerika klanları olabilir. Belli değil. Belki birkaç kişi daha gelir. Yani genel bir çağrı bu. Sadece bu dünya için. Gelmek isteyenler olursa Amerika klasik dünyasına Türk klanları olarak gelir. Hatta eşkiya burada direkt eşkiyayla da iletişime geçebilirsiniz. İlk müttefikliklerinizi falan yapabilirsiniz. Sonra dünyada hiçbir Amerikalı veya hiçbir düşman kalmazsa duruma göre ya ortak kapatırsınız ya da <laughs> kendi aranızda savaşırsınız. En azından Amerika dünyasını Türkler olarak biz kapatırız. <laughs> O güzel bir şey olur yani. Evet, ben daha sonra uğrar kanalımı düzgün bir şekilde düzenlerim. Şöyle de geldiğimi ilan edeyim arkadaşlara da. Geldiğimi bilsinler. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar bol bol video çekeceğim size.